Herkese merhaba arkadaşlar. Gelsin Hayat Bildiği Gibi. Yeni bölümde heyecan ve aksiyonlu bir bölüm girdi. Sadi Bey Asya niye diye mi çok büyük tehlikeye bekliyor olacak. Yeni bölümde Sadi Bey Aslı yani Yadem'in geçmişini geride bıraktı. Ama geçmiş onun peşini bırakmayacak, düşmanları peşini bırakmayacak. Songül'ün başına büyük bela gelecek. Songül kaçırılacak. Yeni bölümde Yadem'in Türkiye'deki tüm mafya babalarının lideriydi. Ama Yediğimin hain bir saldırıya maruz kaldı. Bunun sonucu tüm mafya babalarının ismini polise verdi. Bu mafya babalarının isimleri Arnavut Osman, Sarı Bekir, Dilsiz İskender ve Osman Baba'dır. Tabi işlerinde en büyük mafya babası Osman Bayan'dır. Tüm mafya babaları Yediğimin peşini bırakmayacak. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.